Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan. Bugün efsane bir video ile tekrardan karşınızdayım. Yanımda İbrahim abi ve Kürşat var. Öncelikle hoş geldiniz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün İbrahim abiyi tanımayanlarınız için söyleyeyim. Birçoğunuz tanıyordur. Yalan makinesi dedektörü uzmanı <laughs> İbrahim abi. Beni biliyorsunuz, ben çok güzel yalan söylerim yeri geldiği zaman.
Yalan seversin.
Severim.
Evet.
Sever misin amcam? Severim tabii ki de.
Severim.
Neden sevmeyeyim? Eğer ki sorduğu soruya doğru cevap verirsem bu şekil yanıt. Eğer ki yanlış cevap verirsem bu şekil. Zaten anlamışsınızdır, biliyorsunuz az çok.
Zaten konsepti biliyorlar ya, eminim.
Aynen. Çok fazla uzatmadan Kürşat'ın alevli sorularını gönder gelsin dostum.
He, Allah'ın ışıkları olsun. Benim kanalımda benim içimden geçtin.
Bizde yalan yok.
Ben de onu söyleyecektim. Bak senin üzerine iyi geldi.
Heh.
Unutma bunları.
Bizde yalan yok dostum.
Ya hiç sıkıntı yok.
İstediğini sorabilirsin.
Ben sana çatır çatır konuşacağım.
Tık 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 cevaplarını veririm.
Dostum, ilk olarak şimdi gerçekten Berke Juan herkes tarafından çok seviliyor. Doğru mu?
Sevmeyenler vardır.
Heh, tabii ki de.
Sevmeyenler de var tabii de.
Berke Juan herkes tarafından çok seviliyor ve herkes tarafından dikkat ediliyor, kontrol ediliyor. Ne yapıyor, ne ediyor gibisinden. Herkes merak ediyor, şu soruyu sorayım. Dostum, ayda 50 bin liradan fazla kazanıyor musun?
Direkt paradan girdi ya.
Evet ya, direkt niye buradan girdin? Aylık Tamam söyleyeyim.
Herkes ilk bu soruyu çok merak ediyor.
Hayır.
Senin o gözlerin ateşini yerim ben.
<laughs> Hayır vallahi hayır. Ama şimdi dur bir saniye. <laughs>
Ah.
Yani
51 hani 49 51 mi?
Hayır şöyle bir şey söyleyeyim.
49.999 falan.
Ne çıktı abi?
Yani yalana yakın, çok yakın.
<laughs> Ya yalan değil.
Yok yalan değil. O yalana yakın olma sebebini ben sana söyleyeyim. Kazanmışımdır.
Hı hı.
Bir ay kazanmışımdır 50 binden fazla. Ama yani hep 50 bin kazanmıyorum.
Sadece bir ay. Vallahi bir ay.
Vallahi bir ay ya, yemin ediyorum bütün vergilerimi de ödüyorum, bakabilirsiniz.
<laughs>
Ya bir kere kazanmışımdır ya 50 bin falan.
Yok yok, zaten biliyorum ben senin için biliyorum. Bunun parasını da ben yediğim için arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı yok ondan yana. Peki söyle bakalım. Bizim olayımız bir TikTok şarkısı.
Evet.
Bunun içerisinde prim var mı?
Bizim olayımız TikTok şarkısı değil.
Hayır, TikTok içinde TikTok içeren bir şarkı yani.
Ha öyle ama bizim olayımız da primle alakalı bir şey yok. Bizim olayımız şarkısı benim hayalimdi biliyorsun.
Hı hı.
Şarkı yapmak benim bir hayalimdi ve hayalimi Allah'a şükür gerçekleştirdim. Devamı da gelecek. Hayır. Prim için yapmadım bunu.
Bir baksana abi sen ya.
Bakalım.
Bu gözünü...
Ne baksan oğlum, nasıl bir soru ya? Biliyorsun Kürşat cevabını.
Yine de yakalamışken fırsatı
Evet.
Aynen.
değerlendirelim.
Evet evet.
Dedektöre bağlısın oğlum.
Bana inanmıyorsun yani.
Yok yok, bundan ben de eminim. Prim muhabbeti yok. Hayalin peşine gittiğini biliyorum bu konuda.
Görmeyenler için bir daha yapıyorum.
Ah.
<laughs>
Peki. Şimdi ben bir konuda zaten kendimi bir yerde ispatladım.
Gerildim biraz.
Şimdi sana sormam gereken çok güzel bir soru var. Dostum, bu kardeşimle bir sıkıntı oldu. Tamam mı? Ve bana bir böbrek lazım. Böbreğini bana verir misin?
Evet. Veririm. Gerçekten veririm.
Beni şaşırttı ha.
Niye şaşırttı oğlum?
Beni gerçekten şaşırttı şu an.
Allah nasıl konuşuyorsun?
Niye sen veriyorsun, o niye vermesin?
Tabii ki veririm kardeşim, neden vermeyeyim ya? Bir de dediğim böbrek yani.
Ne bileyim ben mesela yok ben mesela şeyim yani. Hani kendim verebilirim, sıkıntı yok ama böyle birilerinden bir şey alırken böyle hep böyle bir şey yaparsın ya. Beni mutlu ettin beni.
Veririm, sen rahat ol. Böbrek değil, ben sana kalbimi de veririm hesabı.
Of. Güzel.
Drink. Burayı drink.
Tamam, bu kadar gülmüşken seni biraz sıkıştırayım ben ya. Sen çok güldün. Senin bir fake hesabın var mı?
Yok, kullanmıyorum.
He. Peki o zaman şöyle bir şey sorayım sana. Özür diliyorum ama sormak istiyorum. Yarın stalkluyor musun?
Yaren'i stoklamama gerek yok zaten. Yaren'le takipleşiyoruz Instagram'dan. Görüyorum yani storylerini falan. Hayır, stoklamıyorum yani.
Hani her özellikle bir şeylerine baktın falan.
Ha yok. Aa.
Fake hesaptan hiçbir stalkladın falan oldu mu?
Yok, olmadı. Ben kimseyi fake hesaptan stoklamam. Kendi hesabımdan açık açık bakıyorum. Kimseden çekinmemiz yok yani. Herkese açık açık bakıyorum dostum.
Peki mesela bazıları fake hesabı şey diye kullanıyor. Hani beni engelleyenleri göremiyorum, onları bari göreyim.
Ha, o şeyde de Emir'in hesabı açık bende. Emir'in hesabından bakıyorum. <laughs>
Ne olacak kanka, bak ne olacak.
Bakıyorum kızlarla konuşmuş, kızlara ne konuşmuş diye bakıyorum arada.
Bütün kirli çamaşırlar tek tek çıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Emir'in de yazmadığı kız kalmamış hesabı.
Ne yazıyor? Alev falan mı atıyor?
Bütün kızlara şey var ya, gözü kalpli şey, onlardan atmış. Geçen bir baktım 4-5 tane kıza atmış.
DM'den hiç bir ünlüye yürüdün mü? Aaaa!
Sensin!
Sakın! Sakın reddetme bizi.
Gelsin o zaman cevabım. Evet!
Hayır!
Yürüdüm.
Kime yürüdün ya?
Söylemem kim olduğunu. Vakıfbank'tan Fatma'ya yürüdüm. Şaka yaptım tabii ki, öyle bir şey yok da yürüdüm yani.
Oğlum kimi?
<laughs>
Yürümüş mü abi?
Yürümüş.
Benim de haberim yok ha.
Dostum nasıl haberin yok ya? Mavi tiki var.
Hayır!
Ya telefonu elinde aç bak.
Yok, bayağı oldu tabii. Hayır hayır da.
<laughs>
Çok önceden tabii ki.
Yok yok. Ama yaptım ne diyorsa yapmıştır ya.
O kadar da önemli değil.
Yürüdüm de öyle arkadaş olduk yani, daha sonrası ilerisi olmadı. Yani ben de istemedim, o da şey olmadı, ilerisi olmadı yani. Dostum ne diyeyim sana?
Peki. Peki. Juanlardan hiç ayrılmak istedin mi? Tek başıma yürüyeyim falan filan.
Yok, hiç o kafada olmadım.
Soruyu ben de merak ediyorum ya.
Ne çıkar sence?
Vallahi bunun gözüne inanamadım abi. Sen de öyle
Dostum öyle bir durum olma olasılığı yok yani.
Tamam, sana şaka yaptım. Ben zaten sana güveniyorum da.
Ya olabilir, niye? Dünyada her şey mümkün.
Bu arada hiç güvenmiyorum belki. Peki dostum, para senin hayatına girdi. Peki para senin hayatını değiştirdi mi? Yani parayla değişti mi moruk? Bana dürüst ol.
Hayır. Değişmedi.
Sen uzun zamandır tanıyorsun Berke'yi. Sence değiştirdin mi para onu?
Hala yanımdaysa vardır bir bildiği ya. Ben peşine koşmamışım.
Ben parayla değişseydim 2010'da değiştirdim diye çok sevdiğim bir şarkı sözü vardır. Kürşat da bilir bu şarkı sözünü.
Evet.
Bence o miktara daha gelememiş. <laughs>
Evet doğru.
Bence bu videonun devamını İbrahim abimiz karanlık bir odada tek başımıza çekelim. Çünkü ben senin her dediğine inanıyorum böyle. Çünkü ben sana sonuna kadar güveniyorum.
Nasıl yani?
Ondan dolayı yanlış anlaşılmasın.
O zaman gelsin.
Kendini yakışıklı buluyor musun?
Hayır. Kendimi yakışıklı bulmuyorum.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda gerçekten yalancı. <laughs> Diyebiliyor musunuz? Ağzının kenarları kısıldı. Felaket bir şekilde.
Gördün mü hareketi? İbrahim abi hemen yalan söylediğimi anladı.
Bu arada gerçekten.
Dedektöre gerek yok.
Evet ya buluyorum, ben kendimi yakışıklı buluyorum. Ben aynanın karşısında kendimi çok yükseltiyorum, evet.
Kendini beğeniyor ya belki. Belki kendini beğeniyor.
Beğeniyorum. Ve dışarıdan da zaten şey olarak gözüküyorum. Böyle egoist olarak görüyorlar beni, kendini beğen olarak, ama öyle bir insan değilim normalde yani.
İnsanın kendisiyle barışık olması, kendini beğeniyor olması çok güzel bir şey aslında.
Evet. Bence de. Özgüvenli oluyorsun yani.
Aynen.
Dostum.
Geleceksin, geleceksin yani beni.
Yok.
Bak parmağım titriyor.
Hiç sıkıntı yapma, sakin ol.
Hı.
Hiç aldatıldın mı?
Aldatıldığımı düşünüyorum. Hem de çok büyük bir şekilde. Evet, aldatıldığımı düşünüyorum.
Kim aldattı seni?
Ya ben biliyorum da seziyordum ve şu an doğruladı bunu yani İbrahim abi. Emin oldum yani şu an aldatıldığımdan.
Arkadaş ortamından. Yani bugüne kadar bütün arkadaşlarını göz önüne al.
Evet.
Hiçbirini gerçekten kıskandığın ve benzeri bir duygular hissettiğin bir şey oldu mu?
Hayır.
Yani sadece Juanlar katmıyorum bu işin içine.
Hayır.
Herkes.
Hayır.
Keşke yani şunun elindeki benim olsaydı ya da şu olsaydı bu olsaydı.
Ya tabii ki demişimdir ve evet çok.
Bu da soruyu allandırıp bullandırıp öyle değil kardeşim. Kıskandığın biri var mı yok mu bu kadar.
Kıskandığın biri var mı ya?
Hayır.
Tamam. Bu kadar.
Öyle bir soru yok ki Kürşat yani vardır
İlla çıkaracak çünkü yani.
Yok, senin için böyle hani rahatlatıyorum soruyu ama sen onu yakalamamışsın.
daha çok şey yaptım yani.
Sen rahatlatmadın soruyu, bayağı bir şey yaptın yani.
Evet, fazla derine inme Kürşat, orada sen varsın.
Teşekkür ederim. Yakın zamanda bir dinle dinle.
Oo Kürşat. Heh.
Yakın zamanda Yaren'le bir tane video yaptın.
Al işte.
Düet.
Evet.
Tamam mı?
İddia sonucu.
İddia sonucu. Abi bunu prim için mi yaptı bakar mısın?
Ona soralım, ona sor.
Hayır.
Bunu prim için mi yaptın?
Hayır. İddia için yaptım. Söz verdiğim için yaptım. Ve böyle yani beklemediğim bir şekilde fazla izlen. Aa bak ona dedi zaten abi. Beklemediğim bir şekilde fazla izlendi. Hatta kaldırmayı falan düşündüm. Bugün Muti abi iki kere aradım. Kaldırmama izin vermiyor. O yüzden kaldırmıyorum yani.
Peki son soruyu sorup ortamı kızıştırıp giderim baba ben.
Yes. Al işte ya. Oo.
Tamam mı? Yani gerçekten yarın bu videoyu izliyorsan tamam mı? Yani şimdi herkes sormuş. Bu soru aynısı sana da sorulabilirdi. Yanlış anlama beni. Yaren'i gerçekten sevdin mi?
Evet.
Buna bir şey demiyorum ben. Sorular bu kadar.
Dostum gerçekten beni o kadar gerdin ki çok teşekkür ederim İbrahim abi.
Seni gelen ben olayım, gel. Biz birbirimizi gelelim, sıkıntı yok.
Evet. İbrahim abi de onayladı.
Onayladı bizi.
Yalancı değiliz Allah'a şükür. Ağzımızdan çıkan her kelimenin doğruluk payı %99.
Benim sorular daha fena. Sen bekle.
Evet abi, senin soruları ben az çok tahmin edebiliyorum Kürşat'tan yana. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Instagram hesabımı da açıklama kısmından takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bu videonun devamını seyretmek istiyorsanız İbrahim abinin Twitch kanalında bu hafta salı günü canlı yayında izleyebilirsiniz. Daha detaylısı da zaten YouTube kanalında olacak. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.